Merhaba sevgili yay burcu arkadaşlarım, güneş yükselen ay burcu yay olan kardeşlerim. Evet, 28 Şubat 6 Mart haftasındaki enerjilerinizi bir görmek istiyorum. Sözleşme, takdir, hukuk zaten yayın konusudur yay burcunun. Hukukla işi olanlar varsa işler iyiye gidecek şeklinde söyleyebiliriz. Çok güzel. Vallahi şöyle elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşündüğünüz, kendinizi çaresiz hissettiğiniz bir dertten çok büyük bir şifa alacaksınız arkadaşlar. Hislerinize güvenin. Çok güzel kapılar açılıyor size de. Yaylar güzel, hoşuma gitti. Akrebin enerjisi de çok iyiydi bu hafta. Yayın enerjisi de çok güzel başladı. Umuyorum öyle de devam etsin. Gerçi olmasa da hepsi bizler için bir şekilde geliyor ve geçiyor. Arkadaşlar çok da takılmayalım. Ama bu hafta güzeldi. Tabi şimdi burada gelmesi olmaz. Ev, aile, yuva konularında bir takım çatışmalar varsa lütfen onları dillendirmeyin de. Çok nasıl denir? Nasıl diyeyim onu? Şurayı da bir açayım da ondan sonra anlatayım arkadaşlar. Başarı. Evet, kesinlikle hukukla alakalı bir konuda başarı yakalıyorsunuz. Eğer imzalanması gereken, anlaşılması gereken evrak, resmi evrak, işte atama, resmi bir iş, başvurularınız ya da mahkemeleriniz falan varsa oradan çok güzel sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Yoğunluk, masumiyet, sezgiler çok güçleniyor. İyileşeceksiniz arkadaşlar. Çok büyük bir kalp kırıklığının içinden geçmişsiniz. İyileşeceksiniz, içe döneceksiniz. Allah'ın izniyle hepsi bitecek, şifa gelecek. Belki de bitmez sandığınız bir ilişkiniz bitti. Belki de evliliğiniz bitti. Belki de işte evlenilecek gözüyle bakılan bir ilişkinin içinden çıktınız. Belki de aldatıldınız. Belki de ihanete uğradınız. Belki de birini çok sevdiniz, aileniz karşı çıktı. Yani üçüncü bir kişi karışmış enerjinize. Buradan yıkılmışsınız, kendinizi belki çaresiz hissediyorsunuz ama inanın ki çok büyük bir şifa geliyor. Eğer şu an evliliğinde bir takım sorun yaşayan arkadaşlarım var ise, kadın ya da erkek hiç fark etmez. Anlaşmaya varacaksınız arkadaşlar. Anlaşmaya varacaksınız. Bu geçici bir etki, geçici bir enerji, bir başkasının araya karışmasından dolayı oluşmuş bir etki de olabilir. Lütfen lütfen hiç yani uzatmayın mevzuyu gerçekten. Çünkü çok güzel kartlar gelmiş. Alttaki kart kombinasyonu gerçekten çok güzel. İyileşiyorsunuz zaten, sistem tarafından size şifa geliyor arkadaşlar.
Gerçekten ciddi bir şifa alacaksınız. İşlerinizde düzelme, açılma var. Takdir göreceksiniz. Şu an önünüzü göremiyorsunuz belki ama bir anda bakacaksınız ki her şey değişmiş, dengeler tamamen değişmiş. Hayatınızda sevgi dolu bir kadın. Eğer benim hiç ilişkim yok, kalbimde boş diyorsanız arkadaşlar her an bir ilişki kapınızı çalabilir. Bir yolculuk, bir gezi, iş gezisi ya da gitmeniz gereken bir yerler olabilir arkadaşlar. Kısa bir seyahat, yani çok zaman da değil ama bir şeyler de olabilir ya da bir olay karşısında siz o yola çıkmak durumunda da kalabilirsiniz ama bence güzel, temiz ve nezih bir yol bu. Zor bir şey ben hissetmedim. Meleklerden de kart isteyelim. Bakalım melekler de bize bir şey söylesin. Coşkuyla atla, gerisi gelecek dedi melekler. Neredeydi ya? Bir yerde daha gökkuşağı gördüm. Hatta birkaç tane gökkuşağı gördüm ben bu. Burada da var gökkuşağı. Burada var. Arkadaşlar size bir güzellik olacak bu hafta. Ya olacak ya etkilerini alacaksınız. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Arkadaşlar aranızda özel yetenekleri olduğunu düşünen yaylar varsa, biraz sabırsızdır doğanız sizin, ateşli olduğunuz için böyle sabredemezsiniz bazı şeylere ama bir bakın, kolektife hizmet etmeniz gereken sanki bir yeteneğiniz var, kullanmıyorsunuz gibi. Onu da kullanın, parlatın arkadaşlar. Kendinizi parlatın lütfen. Bir de işaret isteyelim. Çünkü sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter zaten biraz da böyle mistik konulardır yay. Hani yani filozoflar, mistik konular, işte medyumluk, bu tip şeyler yüksektir yaylarda. Bunu kullanın, parlatın enerjinizi. Cesaret 28 numarayla gelmiş. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde de daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Yani aman hani durayım durduğum yerde bunu da kaybetmeyeyim demeyin diyor arkadaşlar. Parlatın diyor, dedim ya, parlatın enerjinizi. Anda şifa olsun dileyerek Rumi'den de alalım 2-3 kart sevgili dostlar. Özellikle şu kalp kırıklığına ve o ani yıkım enerjisini çekmek istiyorum. Ne dedi? Kadehlerin üçlüsü. Bura kurtulacak arkadaşlar. Şifa geliyor. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı der.
Kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi. Arkadaşlar bir şey görmeniz için sistem tarafından verilmiş bir konuyla muhatapsınız. Burada almanız gereken bir ders var arkadaşlar. Bu dersi alırsanız şayet Rumi de diyor ki seni arayan alıcını ara. O zaman maddi manevi tam ve bütün hissedebileceksin diyor. Fakat şurada arkadaşlar bir işte ikili ilişkiler olur. Yani bir mevzunuz dönüyor. O mevzuda lütfen gerçeği bir bulmaya çalışın. Bunu neden yaşadığınızı bir sorun, sorgulayın kendi kendinize. Neyi görmeniz gerekiyor? Bu insan size neyin dersini verdi? Siz bu insana imtihan mısınız? O insan mı size imtihan? Gerçekten oturun şöyle bir içe dönün. Çünkü şifa çok yakında. Eril dişil kartı. Pardon, onları unutuyordum. Bu hafta bunları çekeyim istedim. Tüm gruplara, size de. Şimdi sevgili yay burcu dişil enerjiler, aklınızdaki eriller için bir tane kart isteyelim. Bunu da karıştırması çok zor, çok büyük çünkü bu kartlar. Arayamadım kusura bakma demiş dişiliniz. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var dedi. Sevgili hanımlar, burada kendini böyle çok naza çeken falan biri var. Hiç onu şey yapmayın yani, kaldırmayın bence onun bir taraflarını. Aramıyor musun kardeşim? Peki sen bilirsin, hadi güle güle deyin. Kapatın yani kapıyı. Hiç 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 umursamayın. Yani umursasanız ne olacak? Sizden gidecek sadece. Evet sevgili eril yaylar, şimdi sizin aklınızdaki dişiler bakalım size ne söylüyor? Bir tane isteyelim. Göz göze kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe niye kendimi dediysem acaba? Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun demiş. Burada daha uyumlu bir ilişki var gibi 41 numarayla en azından böyle göz göze, şartlar eşit gibi. Kızlar vallahi siz hiç umursamayın, erkekler siz de ilişkilerinize sahip çıkın yani. Dengi dengine düşmüşsünüz çok şükür. Umuyorum beğendiniz. Almanız gereken mesajları da aldınız. Haftaya görüşmek üzere canlar. Videoyu da beğenirseniz, eğer yeni tanıştıysak da abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Hoşça kalın.